Ne oldu komiserim söylesene.
İlyas, şimdi şöyle bir durum var.
Merhabalar İlyas Bey.
Ya neler oluyor Allah aşkına söylesenize ya.
O gün olanlarla ilgili Efe pek bir şey anlatmıyor. Biz de ilerlemekte zorlanıyoruz. Öyle şeyler söyledi ki Kaan'ın ölümü kaza bile olabilir.
Kaza mı? Siz inanıyor musunuz böyle bir şeye? Ne kazası?
O küçük bir ihtimal. Asıl mesele çocuk konuşmuyor İlyas. Ya hapishane şartları malum. İçeride kavga falan da etmiş. Psikolojisi de iyice bozulmuş. Yani bu yüzden de
Saldılar mı yoksa çocuğu?
tutuksuz yargılanacak.
Saldılar yani. Değil mi? O katil dışarıda değil mi? Benim evladımın katili dışarıda yani. Öyle mi?
Yargılama süreci devam ediyor. Olaylar aydınlanabilsin diye şimdilik salındı çocuk.
Her şey gündüz gibi aydınlık işte. Herif raporu aldıramadı, başka türlü halletmiş işini. Tabii canım, paran varsa, gücün varsa adalet de senden yana, öyle değil mi?
Öyle düşünme İlyas. Bak çoğu vakada olur böyle şeyler. Avukat tutukluluğa itiraz etmiş, salmışlar. Size de bir avukat buluruz, siz de buna itiraz edersiniz.
Seni ettiydin. Sen yaptırdın bunu değil mi? O çocukla başından beri konuşan sendin çünkü.
Salınması yönünde tavsiye verdim, evet. Çünkü
Çünkü ne ya? Çünkü ne? Psikolojisi mi bozulmuş bu çocuğun, ne?
Tamam, sakin, sakin. Otur şuraya bak, konuşuyoruz, otur.
Konuşacak bir şey yok. Ben anladım anlayacağım.
Bak ben seni anlıyorum. Bak gerçekten anlıyorum seni. Ama bu şekilde salamam seni buradan.
Ne yapacaksın komiserim? Ha? Hapse mi atacaksınız beni?
Bana söz vereceksin. Buradan çıktığın zaman bir delilik yapmayacaksın. Bak bu vakada seninleyim. Her türlü omuz veririm sana. Ama kanunun tarafından gideceksek. Eğer yanlış bir şey yaparsan karşında beni bulursun. Duydun mu?
Duydum.
Güzel. Şimdi bana söz ver. Bir delilik yapmayacaksın.
Bir şey yapmayacağım.
Ben size avukat ayarlayacağım. Sonra da arar haber veririm sana, oğlum.
Tamam.
Hadi bakalım.